Sultanım. Sultanım. Şehzademiz Mehmet Hazretleri öndeki arabayla gidecekler.
Ne lüzumu var bunun?
Bildiğiniz üzere kaideler gereği böylesi daha münasip.
Şehzadem Mustafa için bir türbe yapılmasını emrettim. İcap ederse tüm servetimi harcarım. Bütün sevenleri gelsin, ziyaret etsin, dualar etsin evladım.
Dualar kafi değil sultanım. Eğer şehzademizi seviyorlarsa intikamını alacaklar. Zira benim tek arzum bu artık.
Ne oluyor? Neden durduk?
Şimdi öğreniriz. Hayrola?
Tekerlek kırılmış Fidan Hatun. Tamir etmek lazım.
Ne oldu? Neden durmuşuz?
Tekerlekler kırılmış sultanım.
Söyleyin, haber versenize dursunlar. Haber versenize, söylesenize dursunlar. Mehmet! Mehmet!